Sevgili Beyaz İstanbul güvercin dostları, ee, bütün kuşların markalarını taktık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yavru markalarını taktık. Yavru markalarını taktık. Beyaz İstanbul yazıyor üzerlerinde. Ee, şöyle göstereyim sevgili dostlar. Bakın. Bunlar dumanlarımızın yavruları. Burada beyazlar var. Beyazların yavruları arkadaşlar. Yavrularımıza bir maşallah alırız. Şimdi size diğer kümesi de göstereceğim sevgili dostlar. Bu arada burada yumurta var biliyorsunuz. Burada yumurta var. Ee, altta yumurta var. Burada yumurta var, yatıyor. Ee, hepsine bir maşallah alırız sevgili dostlar. Yine sevgili dostlarım. Yine bütün kuşlarımızın markalarını taktık arkadaşlar. Hepsine bakın. Ee, bazı beyazlarımız da dirsekten yukarı sevgili dostlar. Buraya fazla dokunmayacağım. Hepsinin markaları takıldı arkadaşlar. Bakın tek tek göstereyim. Bazı kuşlarımız da görün yukarıda, dirsekten yukarıda. Maşallah alalım. Maşallah alalım arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Hepsinin markaları takıldı. Bakın sevgili dostlar. Hepsinin markaları takıldı. Şöyle göstereyim. Markalar takıldı sevgili dostlar. Bakın sevgili dostlarım. Hepsinin hepsinin markalarını taktık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Beyaz İstanbul Güvercin, Beyaz İstanbul yazıyor arkadaşlar. Telefon numaramız yazıyor. Hepsini arkadaşlar gördünüz. Evet sevgili dostlar. Gördünüz kuşlarımızı. Markalarını taktık.
Arkadaşlar bu da feleksiz erkeğimiz, yavru erkeğimiz, erkek e, yavru erkeğimiz bu feleksizlerin. Dişisi de diğer kümeste. Evet sevgili dostlar, yemlerimizi biz burada karıştırıyoruz. Bakın bugün yumurta kabuğu, yani kalsiyum alsınlar dedik. Yumurta kabuğu hem çabuk yumurta kabuk bağlama, yumurtalarını kabuk bağlamasını sağlıyor, hem de direnç kazandırıyor arkadaşlar kuşlara. Evet sevgili Beyaz İstanbul güvercin dostları, ee, bizim kuşlarımız her zaman olduğu gibi yine bugün de gayet iyiler. Ee, yumurta felci olan iki tane kuşumuz vardı. Takka perçem Arap ayna kuyrukla beyazımız. Ee, onlara dekortlarını verdik. Ee, bu arada işte bir şeye de mavimize de o da yumurtayı ikiledi arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. O da yumurtayı ikiledi. O da yumurtayı ikiledi arkadaşlar. Ona da verdik direnç kazansın diye dekortunu. Arkadaşlar yumurta felci, kuşlarınızın yumurta felci olmaması için sevgili dostlar mutlaka ve mutlaka bu yumurta kabuğunu verin. Artı vitamin verin arkadaşlar. Elektrolit verin. Onu söyleyeyim size. Ee, sevgili dostlar bugünlük bizden bu kadar olsun. Tekrar ediyorum arkadaşlar, yakında mezatlarımız başlayacak. Kuşlarımızın gelmesini bekliyoruz. Ee, arkadaşlar her tür kuş çıkaracağız. Yani her tür derken e, kostüm de çıkaracağız arkadaşlar. Oyun kuşu da çıkaracağız. Dolu dizgin geleceğiz. Ağırlığımız oyun kuşu olacak. Ama e, iyi masa kuşları da atacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Hep iyilerini arayacağız. E, iyilerini bulmadan karşınıza gelmeyeceğiz arkadaşlar. E, bizden kaynaklı olan bir şey varsa da sonuna kadar sözümüzün arkasındayız arkadaşlar. Bizden aldığınız kuştan memnun kalmadığınız zaman ister paranızı iade ederiz, ister yerine kümesimizin en güzel takımını veririz. Ee, biz her zaman sözümüzün arkasında olduk. Yine de olmaya devam edeceğiz. Beyaz İstanbul Güvercin'den, Mutlu İnsanlar Kenti'nden arkadaşlar, Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına, güvercin sevdalarına selamlar olsun. Bizler sizleri seviyoruz. Bu şimdilik hoşça kalın.